Bir sevdanın çok aşk olduğunu gördün mü hiç? Yani fazla geldiğini sevmenin, kanayarak ve kanatarak gitmek olduğunu gördün mü hiç? Yaşadın mı demiyorum. Gördün mü hiç? Gördün mü? Aşığım sana. Allah canını almasın senin. Çok yaşa ki gör bütün ayrılıkları. Çok yaşa ki içten içe susmak ne demek öğren. Ruhundan hücrelerine düşen kırık cam parçalarını tek tek saymak ne demek sen de öğren. Bak aynı şarkı radyoda. İnadına hasrete kuruluyor zamanlar. İnadına seni hatırlatıyor her şey. Ben, ben inadına yazıyorum seni. İnadına. Anason kokulu nefesine değmedi ya nefesim. Soluğuma hasret kal emi. Sesimde öldürdüğün kuşların kanatlarında kalsın bütün dileklerin. Ben, ben sana böyle mecbur. Ben sana böyle hasretim ya. Senin de bana düşmesin yolun. Senin de bana düşmesin yolun. Aşk olmuştu bu sevdadan gitmek. Aşk olmuştu. Sana da aşk olsun. Sana da aşk olsun.